Ne yapıyorsun? Kaç yaşında kadınsın? Utanmıyor musun? Memen de küçük zaten. Oyun amaçlı şaka yapıyorum. İnsanların dış görünüşüyle dalga geçmek kötü bir şeydir. Hiç unutmuyorum. Benim okulda bir arkadaşımın sevdiği kız vardı. Teneffüslerde onun peşinden giderdik, tamam mı? Takip ederdik. Sapık gibi amına koyayım. Kantine kadar kızı takip ediyor. Bir gün yine kızı takip ederken böyle kantinde durduk. Yemek falan alıyoruz kendimize. Kızın yanındaki bir arkadaşı vardı. Biraz kilolu bir hanımefendiydi kendisi. Lan kız geldi. Bana bir tokat attı ama. Kantinin ortasında nasıl rezil. Böyle yaptı. Sen o sünger gibi suratınla bizi takip mi ediyorsun ya yaptı böyle. Konuşamıyor. Gırtlaklı yağ var ama. Dondum kaldım. Ne takip etmesi dedim. Yemek alıyorum falan dedim. Takip ediyoruz da. Ben arkadaşın yalancısıyım. Ondan sonra kız etrafındaki erkeklerle bir marketin önündeyken dışarıda yakalamıştım. Gittim böyle yanına, dedim ki ben seni takip etmiyordum bak, gerçekten böyle bir niyetim yok. Yanındakiler böyle sinek amına koyayım, bir kırk boyları var diye geziyorlar etrafında, amına kodumun amca orospu çocuğu. Lan kız cevap veremedi. Bindi otobüse gitti. Ben çocuklarla kavga ediyorum. Olayın özeti kimseye sünger suratlı demeyin arkadaşlar. Oyun olmadığı süre.